Merhabalar, Ankara'dan tekrar selamlar, sevgiler. Zehra Güney ben, şiir sonsuz olsun. Refik Korkmaz Eğitimleri 1. 2. 3. modül uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu eğitimi benden Ankara'da yüzyüze ve tüm dünyada Zoom programı üzerinden evinizin en rahat, en konforlu köşesinden online olarak alabilirsiniz. Birinci modülü alırsanız birinci modül uygulayıcısı ve eğitmeni olursunuz. İkinci modülü alırsanız ikinci modül uygulayıcısı ve eğitmeni olursunuz. Üçüncü modülü alırsanız üçüncü modül uygulayıcısı ve eğitmeni olursunuz. Hepsini alırsanız hepsinin uygulayıcısı ve eğitmeni olursunuz. Sevgili dostlar, ikinci modülü aldığımızda neler öğreniriz, içeriğinde neler var derseniz, ikinci modülle birlikte aynı zamanda mucize enerjiyle, o şifa nur enerjisiyle nasıl çalışırsınız, nasıl iyileştirirsiniz, şifalandırırsınız, şifaya vesile olursunuz, bunu öğreniyorsunuz. Tüm iç organları tek tek ve topyekün nasıl çalışılır, nasıl iyileştirilir, onların sağlık durumuna nasıl bakılır, nasıl analiz edilir, bunları öğreniyorsunuz. Ayrıca tüm kemik deformasyonları, boyun fıtığı, bel fıtığı, skolyoz, kemik çıkıntıları, kemik kırıkları, yanlış kaynamış kemikler, tüm kemik deformasyonları nasıl iyileştirirsiniz bunu öğreniyorsunuz. Yanı sıra fibromiyalji, kronik kas ve eklem ağrıları nasıl iyileştirilir bunları öğreniyorsunuz ve bunun gibi nice nice rahatsızlıkları en basit metotlarla en kolay bir şekilde, en hızlı bir şekilde nasıl iyileştiriyorsunuz bunu öğreniyorsunuz. Üçüncü modülde çok çok önemli konular var. Çok zengin içerikli. Mutlaka edinmenizi tavsiye ederim. Bu eğitimi benden Ankara'da yüzyüze ya da tüm dünyada online olarak almak isterseniz ki hiç fark etmiyor. Gerçekten uzaktan da alabilirsiniz. Çünkü imajinasyon yöntemiyle çalışıyoruz. Telefon numaram 0532 164 61 13. Hepinizin telefonunu bekliyorum. Sadece bilgi edinmek istiyorum. Eğitim konusunda kararsızım, kafamda soru işaretleri var derseniz bunun için de beni arayabilirsiniz. Elimden geldiğince sizi bilgilendiririm. Selamlar, sevgiler.